Muhterem izleyiciler, Mesnevi'de edep kavramı baskın kavramlardan birisidir. Bugünkü birlikteliğimizde de bu kavram etrafındaki bazı cümleleri sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Hazreti Mevlana insanı hayvandan ayıran temel, temel özelliklerden biri olarak edep, edebi vurgular. Evvela birkaç beyt. Ademizade eğer bi edebest, Adem nist. Fark der cismi Adem-i hayvan edebest. Çeşm bigüşa vü bibin, cümle kelamullah ra, ayet ayet hemegi, mani Kur'an edebest. Yaklaşık olarak şu şekilde manalandırabiliriz bu beyitleri. Eğer, eğer insanda edep yoksa o insana insan denmez. Çünkü hayvanla insanı ayıran temel özellik edeptir. Ayet ayet bütün Kur'an-ı Kerim, gözünü aç, incele, bak, ayet ayet bütün, bütün Kur'an-ı Kerim esasında insanı insanlık edebini öğreten, insanlık edebini öğreten bir kitaptır. Manası, meali budur Kur'an-ı Kerim. Peki ama edep nedir? Mevlana'ya göre bir zahiri edepten, bir batını edepten, iç edep ve dış edepten söz edebiliriz. Dış edep ya da zahiri edep, Kur'an'ın zahirine, şeriata e, saygı göstermektir. Söz gelimi insan abdest almadan namaz kılamaz ya da üzerinde, elbisesinde bir kir olduğunda namaz kılamaz. Kılarsa kabul olmaz. Ama insanın bir de iç abdesti olmalıdır Mevlana'ya göre. İnsan elbisesinde bir kirle namaz kılamıyorsa gönül, gönül kumaşında bir kir varsa nasıl namaz kılabilir? Bakınız Mevlana'nın fikirlerine Türkçe tercüman olan Yunus Emre'miz bu konuda ne söylüyor?
Bir dona kir bulaşacak, yumayınca mismil olmaz. Mismil Türkçe'de temiz anlamına geliyor. Bir dona, bir elbiseye kir bulaşınca yıkamadıkça o elbise temiz olmaz ve dolayısıyla da namaz kılınmaz. Peki gönül? Gönül pası yumayınca namaz reva olmayısar. Tıpkı elbise yıkanmadan namaz reva olmaz, namaz kabul olmazsa, gönül pası, gönül kiri de yumulmazsa, yani yıkanmazsa o namazda gerçekte namaz olmaz. İşte demek ki hakiki anlamda, batini anlamda edep Mevlana'ya göre insanın e, bu söylenilen çerçevede hareket etmesi, gönül kirlerinden gönlünü arındırmasıdır. Bunun için de insanın öncelikle kendisinden şüphesiz başlaması icap eder. Cenab-ı Peygamber kendinden başla buyurmuş. Her işe kendimizden başlamalıyız. Geçenlerde duyduğum bir söz bu manada çok hoşuma gitti. Hani bir yandan insanların kendi kendilerini çok sevdiklerini düşünürüz. Bencil olduklarını düşünürüz. Acaba hakikatte, hakikatte bu böyle midir? Kendi kendimizi sevmekte miyiz? Okuduğum cümlelerde deniyor ki insanın kendini beğendiği doğru ama kendini sevdiği pek o kadar da doğru bir tespit değil. Çünkü insan sevdiğini ihmal etmez. Sevdiğini e, nasıl söyleyelim, <clears throat> kenarda köşede unutmaz. Arabanızı seversiniz, onun bakımını, bakımını pekala güzelce yaparsınız, evinizi temiz tutarsınız. Ama insanın kendi kendisini sevmesi dünyası kadar iç dünyasını da ahiretini de abad etmesidir, mamur etmesidir. Kendi kendisini ihmal etmemesidir. Bu anlamda eğer kendi kendimizi, iç alemimizi ihmal ediyorsak demek ki kendimizi sevdiğimizi çok söyleyemeyiz. Söylersek isabet etmiş olamayız. İnsanın kendini eğitmesi, edebi demek ki evvela buradan başlıyor. Kendi kusurlarını görmeyen insan kendisini nasıl terbiye edebilir? Halbuki genellikle gözümüz dışarıdaki kusurları görmeye odaklanmıştır. Böyle bir göz terbiyesinden geçmişizdir.
Bu durumu biraz gülünçleştirerek Mevlana dört zenci, dört zenci e, tipiyle bizlere anlatır. Efendim Mesnevi'de şöyle bir e, tablo var. Kısaca özetlemeye gayret edeyim. Dört zenci bir araya gelmişler, mescide girmiş ve namaza durmuşlar. Tam namaza durulduğu esnada dışarıdan bir adam içeriye girmiş. Bunun üzerine zencilerden birisi namazda olduğunu unutarak dışarıdan giren kişiye acaba ezan okunmadı mı diye sormuş. İkinci zenci konuşanı ayıplamış, onu dirsekleyerek demiş ki be hey gafil, namazdasın, namazda konuşulmaz. Üçüncüsü, üçüncüsü demiş ki sanki sen konuşmadın. Onun namazı bozuldu da seninki kaldı mı demiş. Dördüncüsü de elini açmış, demiş ki ya Rabbi ben bu üç akılsıza uymadım, sana şükürler olsun. Böylece her dört zencinin de namazı bozulmuş. Burada Mevlana bize e, gizli bir soru soruyor. Diyor ki niçin bu dört zencinin namazı bozuldu? Her birinin, her birinin namazını bozan şey arkadaşının yanındaki yöresindekinin namazını, e, e, kusurunu görmesi. Eğer onların kusurlarıyla meşgul olmasalardı, onları görmeselerdi, onların e, ziyanlarından hissedar olmayacaklar, kendi namazları halel görmeyecekti. Demek ki aslında gördüğümüz her kusur, kusur olarak bize geri dönmektedir. Çirkini görmek aslında çirkin oluşun bir işaretidir. Yine bu mealde Mesnevi'de yer alan şöyle bir düşündürücü, düşündürücü hadise var. Eskiden Ramazan hilali gözleyerek başlardı. Buna rüyeti hilal denilirdi. İnsanlar Ramazan ayı başlarken yüksek yerlere çıkarlar, açık havada hilali gözlerlerdi. Eğer birkaç kişi, birkaç kişi bir arada hilali görürlerse o yerin idarecisine durumu aktarırlar. İdareci de durumu ilan etmek suretiyle Ramazan'ı başlatırdı. Bazen Ramazan e, gece, yani hilal gece görülür, görüldüğü gibi bazen gün ortasında görülür ve gün ortasında Ramazan başlamış olurdu. Asıl böyle bir mevsimde Hazreti Ömer yanına birkaç kişi alarak yüksek bir yere çıkmış ve hilali gözlemeye başlamış. Bu kişilerden biri göğe bakarak demiş ki, hilali gördüm, bakın sizler de görün. Hazreti Ömer keskin bakışlarıyla ufku taramış ve hilalden bir iz eser bulamamış. Sonra yine keskin ferasetiyle durumu kavramış, elini şöyle ıslatmış ve parmağını Adamın kaşını sıvazlamış. Şimdi demiş bak bakalım hilali görecek misin? Adam tekrar tekrar göğe baktığında demiş ki hayret, az evvel ayan beyan gördüğüm hilal gayb oldu, görünmez oldu. Herhalde anlaşılacağı üzere adamın kaşı, kaşı, kaşındaki iri bir kıl gözüne dökülmüş ve onu hilal zannetmiş zavallı adam. Şimdi buradan hareketle Mevlana diyor ki bak, bak nasıl bir kıl bile yolunu kesmekte, göğe perde olmakta, olmayan bir şeyi varmış gibi sana göstermekte. Eğer bir kıl, gözünün önündeki bir kıl bakışına mani oluyorsa sen bunun bir de gönüle düştüğünü farz et. Gönüle düşen kıldan kasıt elbette e, masivadır, günah kiridir, istir, pastır. Bütün bunlar, bütün bunlar yerle gök arasına mani olur, perde olur. Senin hakikate, hakikate idrakine e, mani olur. O halde sen gözünün önünden kaşı kaldırdığın gibi kalbinin önünden de o perdeleri, masiva kıllarını kaldır demiş oluyor Hazreti Mevlana. Bu yüzden insanlar e, çevrelerindeki manzarayı demek ki aslında bakışlarıyla, gözleriyle görmüyorlar, kalpleriyle görüyorlar. Hazreti Ali'nin ifadesiyle insanın gözü sadece bir rasat aletidir. Gören aslında kalbiyle görür. Kalbinin rengine göre görür. Son dönem şairlerinden Haşim'in e, mısralarıyla bu sohbetimizi bitirelim efendim. O çevresini nasıl gördüğünü şu mısralarla özetlemiş. Seyreyledim eşkali hayatı, ben havz-ı hayalin sularında. Bir aksi mülevvendir anın çün, arzın bana ahcaru nebatı. Çevredeki taşlar, nebatlar, her şey, her şey bana, bana gönlümün havuzuna aksettiği şekliyle görünürler. Yani göz prizmamdan evvela gönül havuzuna gelir bütün bu şekiller. Orada gönül havuzumun renginden geçtikten sonra idrak, şuur alanıma girerler. O yüzden ben çevredeki her şeyi gönlümün rengiyle görürüm. Demek ki her şey bize böyle görünür. İyiye o yüzden iyi görünür her şey, kötüye kötü görünür.
O halde diyor Hazreti Mevlana, sen de gönlünü arındır, temiz bir havuz haline getir ki çirkinlikler bile sana güzel yüzleriyle tecelli etsin, tezahür etsin. Efendim, yeni bir bahiste yeniden buluşmak ümit ve temennisiyle hepiniz hoşça kalınız.